İçinden geçtiğimiz zorluklar o kadar değerli ki hani bizden bir parçayı alıp götürüp yerine başka bir şey koyuyorlar. Yoksa aslında belki üç yaşındaki halimizle aynı kalırdık ve hani altını arıtmak için böyle ısıtırlar, yakarlar, eritirler, o cüruf çıkar içerisinden. O yüzden biz de aslında bir yolculuğa çıktığımızda ne yapıyoruz? İlerliyoruz ve gitgide parçalarımız değişiyor. Evet, şunu kaybediyoruz, bunu kaybediyoruz. Belki dostlar kaybediyoruz, belki bilmiyorum itibarımızı kaybediyoruz ama yenileri geliyor yerine ve o gelen yeni parçalar çok daha arıtılmış, çok daha güçlü ve belki yeni bize, her gün yenilenen, her gün değişen, daha güçlü hale gelen bize daha uygun parçalar oluyor. O yüzden bırakın hayatınızda artık hizmet etmeyen, yani size bir katkısı olmayan ya da artık tutunamadığınız parçalar gitsin. O zorluklardan geçerken kendimizi böyle bir altın gibi hissedelim. En sonunda arındığımızda o bütün diğer olumsuz, gereksiz parçalardan pırıl pırıl parlayacağız ve değerimiz çok daha ortaya çıkacak. O yüzden zorlukların kıymetini bilmeyi hiçbir zaman unutmayalım. Bize demişler ya, öldürmeyen şey güçlendirir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyilik yapmaya devam edin ve lütfen yorumlarda buluşalım. Siz zorluklara nasıl bakıyorsunuz? Ve lütfen kanala abone olun ki birlikte kendimize iyilik yapmaya devam edelim. Hoşça kalın.